Günaydınlar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Ee, biz çıkış yapacaktık da üç yüz kırk iki numaralı oda, Onur Güzel.
Tabii. Faturanız hazır. Buyurun.
Sağ olun. Evet.
Ne oluyor?
Bu bir soygun değil mi?
Be- beyefendi şaka mı yapıyorsunuz?
Ee, burada yazan faturanın miktarı mı yoksa hastanenin I B A N numarası mı?
Ya bize bir yetkili çağırabilir misiniz lütfen?
Buyurun ben yardımcı olayım size.
Heh, şimdi...
Bir, bir saniye Bahar'cığım. Bakın yetkili bey. Yani bir serum. Serum bu kadar etmez. Ben size bunun gelişini biliyorum. Beyin tomografisi. Bu çocuğun beyninin tamamı bu kadar etmez. Lütfen bir indirim bir şey yapın. Yani sizin anlayacağınız dilden söyleyeyim. Bu fatura biraz kol nakli olmuş.
Beyefendi, hastane faturasında indirim olur mu hiç?
Biz bu faturayı kabul etmiyoruz kardeşim, tamam? Ben dışarıda oturma eylemine başlıyorum.
Bahar yapma gözünü seveyim, oturmaya mı geldik?
Ya sen karışma Onur. Oturma eylemine gidiyorum.
Siz bilirsiniz.
Bir elini verir misiniz yetkili bey?
Efendim?
Lütfen bir elinizi verir misiniz? Bakın biz bunu üç yüz verelim, olsun bitsin.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Bırakın elimi.
Peki biz fatura almasak en son kaça olur bize?
Saçmalamayın kardeşim. Elimi bırakır mısınız lütfen?
Mübarek bayram günü yapın bir kıyak. Ne olursunuz yani gerçekten. Bak şu halimize, bizim başımız dertten kurtulmuyor. Biz hep geliriz buraya bak ne olur.
Ya kardeşim bırak! Aa, uzatmayın. Vallahi güvenlik çağırırım ha.
Yazıklar olsun. Ben bir buçuk yıl özel hastanede çalıştım. Böyle rezalet görmedim. Ama bak bu çocuğun faturası bende. Bu çocuğa bir şey olsun. En ufak bir arızada getireceğim. Bedavaya değiştireceksiniz. Sıfırını vereceksiniz bu çocuğun.
Ne yapıyorsun abicim?
Çaktırma, geri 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 geri. Sen doktor muydun bakayım?
Evet doktorum.
Ne doktorusun?
Radyoloğum ben.
Püh, bir de röntgenciymiş. Kendi ağzıyla itiraf ediyor. Ayıp be ayıp. Ayıp. Geri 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 geri. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ah! Hep dandik malzeme kullanmışsınız. Buyurun. Hadi ben yaygara yapıyorum. Yaygaracıyım. Kardeşim sen tedavi olduğunu düşünüyor musun? Buyurun. Tedaviye cevap vermiyor. Eskisinden daha kötü oldu ha dostlar. Böyle bir şey yok. Ayıp size. Ayıp. Ayıp.
Onur.
Fevzi Bey.
Fevzi bu mu ya?
Sen kimsin ya?
Ne oluyor Fevzi?
Sen karışma dur. Ne işin var oğlum senin burada?
Fevzi Bey asıl sizin ne işiniz var burada? Siz Çeşme'ye tatile gitmiyor muydunuz?
Evladım ben tatile gidiyordum Çeşme'ye. Yolumun üzeri diye fuara uğrayayım dedim. Sana ne lan? Hesap mı vereceğim? Ne işin var senin burada?
Fevzi Bey inanın hiç kötü bir niyetim yoktu. Ben o sunuma çok çalıştım. Tek istediğim çok iyi bir sunum yapıp tekrar gözünüze girmekti.
Ha, o yüzden de arabayı bırakmadın.
Oğlum ben seni kovmadım mı?
Yani kovdunuz ama teknik olarak hala çıkışım yapılmadı. O yüzden ben belki bir şansım olabilir diye düşündüm.
Ha düşündün. Bu, bu şey de sana yardım ve yataklık ediyor öyle mi?
Yani şimdi yardım tamam da yataklığı kabul etmiyorum. Tipim değil kendisi.
Fevzi Bey ne olur bana bir şans daha verin. İnanın pişman olmayacaksınız lütfen.
Evladım sen laftan anlamıyor musun? Kovdum ben seni. Laf ağızdan bir kere çıkar.
Baba başım.
Ay bak ilgileneceğim seninle, kıpırdama. Ne var yavrum ağrıyor mu? Çok mu ağrıyor ha?
Hey! Dur! Kaçma!
Ya kaçıyorlar!
Bahar! Kalk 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 kalk.
Ne oldu?
Koş!
E, kararlı duruşunuz.
Kaçıyorlar! Ya, ya koşsanıza! Kahraman benim benim. Bin, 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 bin. Koş, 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 koş. Ben şimdi size göstereceğim.
Fevzi sakin ol ne olur.
Göstereceğim ben şirketimin arabasını kaçırmak ne demekmiş? Göstereceğim ben ona.
Evet baba, saldır baba. Hadi baba döv onları, vur onları.
Vuracağım, saldıracağım, koparacağım kafasını gözünü.
Ya daha hızlı gitmiyor mu bu?
Ancak bu kadar gidiyor. Doldurmuş herifin tüpü kafayı.
Şu kazayı yapmasak buraya da gelmeyecektik, Fevzi Bey'le de karşılaşmayacaktık. Her şeyi mahvettik. Ben senin var ya ta... Ta arabaya bindiğinde senin ben ne mal olduğunu anlamalıydım. Senin geçmişini araştırıp öyle almam lazımdı benim arabaya.